Olur ya yollar ayrılır, sen yine de beni unutma Manolya. Boş gelir bütün hayaller, gözlerim bağdaşmıyor konuyla. Hani var ya o gülüşleri keşke satılsa parayla.
Telefon.
Mahmut doğru söyle, bulgur olmuş mu?
Hı hı.
Ha? Annenin bulguru mu bu bulgur mu? <laughs> Konuşmamak için ağzını dolduruyorsun. Yemezler. Söyle bakayım, annenin bulguru mu bu bulgur mu?
Anne telefon tutacağım.
Benim bulgur.
Ne?
Senin bulgur.
Ağzındakini bitir, düzgün söyle.
Senin bulgur.
Sen daha demin dedin artık anneme ihtiyaç yok mu? Ha? Öyle mi dedin? Bulguru da artık yaptığına göre anneme ihtiyaç yok mu dedin? Söyle söyle. Yabancı yok burada. Biz bizeyiz hadi. Sesli duymak istiyorum hayatım hadi.
Annem her zaman bizim başımızda bir lider.
Evet. Ama bulgur için annene ihtiyaç var mı yok mu onu söyle.
Yok.
He?
Yok. Çok güzel.
Olmuş mu? İyi, afiyet olsun.
Canımsınız eyvallah.
Kaç yıl olmadı saymadım. Göster bilimiz. Yoksa bana küstü mü, unuttu mu beni? Ayrıca pışa pışa kapta gelmedi. Seni çok çok özleyeceğim arkadaşım eşek. Şimdi benim taktikim. Kaç yıl olmadı saymadım, göster bilimiz. Yoksa bana küstü mü, unuttu mu beni? Ayrıca pışa pışa kaptan gelmedi. Seni çok çok özleyeceğim arkadaşım eşek. Bitti.